Herkese selamlar. Bugün en çok satılan 3 adet el süpürgesini inceleyeceğim. Birbirleriyle kıyaslayacağım, bakalım hangisi parasını gerçekten hak ediyor. Bunu birlikte emiş gücü testi yaparken görmüş olacağız. Şimdi modellere şöyle yakından bir bakalım. Sonrasında da emiş gücü testi yapalım. İlk ürünümüz Sinbo SVC 3460, fiyatı 100 lira. Kutusunu açalım bakalım neler çıkacak içinden. Evet, kutunun içinden gördüğünüz gibi süpürgenin kendisi, bir de bu ince ayrıntılar için, dar alanlar için bir uzatma ucu çıkıyor. Başka da bir şey yok. Şimdi süpürgeyi size şöyle yakından bir göstereyim. 750 gram ağırlığa sahip. Üst tarafında açıp kapatma düğmesi bulunuyor. Burada da toz haznesini açan bir düğme bulunuyor. Şu şekilde göstereyim. Filtresi burada. Bu şekilde açıp pratik bir şekilde temizliğini yapabilirsiniz. Bunu geri takıyorum. Çakmak girişinden güç alıyor. Şarjlı bir ürün değil, onu belirteyim. 5 metrelik bir kablosu var. Yani aracınızın her tarafını rahatlıkla temizleyebilirsiniz. 2,5 kilopascal çekim gücüne sahip. Bu çekim gücü iyi mi kötü mü birazdan göreceğiz. Bu süpürge sadece çakmak girişiyle çalıştığı için evde çalıştırmak için böyle bir adaptör kullanacağım. 12 volt 5 amperlik bir adaptörün ucunu kestim. Bu adaptörü kullanacağım. Şunu açık konuma getirelim. Evet, bu şekilde çalışıyor. 85 desibellik bir sesi var. Biraz gürültülü. Gerçi arabada kullanacağınız için bunun çok fazla bir önemi yok. Evet, sıradaki süpürge Black Decker NVC115JL modeli, fiyatı 280 lira. Şimdi kutusunu açalım bakalım bunda neler çıkacak. Kutunun içinden gördüğünüz gibi süpürgenin kendisi, bir de şarj adaptörü çıkıyor. Kullanma kılavuzu var. Kullanma kılavuzunun üzerinde uzatma uçlarını falan gösteriyor. Hatta şarj ünitesi falan gösteriyor ama bunda öyle bir şey yok. Onu söyleyeyim. Şimdi süpürgeyi size şöyle yakından bir göstereyim. Burada açıp kapatma düğmesi bulunuyor. Burada da toz haznesini ayıran bir düğme mevcut. Buna bastığınızda bu şekilde birbirinden ayırabiliyorsunuz. Şu motor olan kısmı göstereyim size. Bu da toz haznesi. Toz haznesinin içinden filtreyi bu şekilde çekerek kolayca çıkartabiliyorsunuz. Sonra rahat bir şekilde temizliğini yapabilirsiniz. Toz haznesi 325 mililitrelik bir hacme sahip. Onu belirteyim. Bunu tekrar yerine takayım. Şu arka tarafında şarj girişi bulunuyor. Bir de ön tarafını göstereyim size. Gerek görüntü olarak gerek de malzeme kalitesi olarak gerçekten iyi bir ürün. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu arada 810 gramlık bir ağırlığa sahip. Üzerinde herhangi bir şarj göstergesi bulunmuyor. Şarjın bittiğini, çekim gücü azaldığında dolduğunu da bu adaptörün üzerinde bulunan ışıktan anlıyoruz. Şarj olurken kırmızı yanıyor. Dolduğunda da yeşile dönüyor. Şimdi bu ürün şarjlı. Tabii hepimizin kafasında bir soru var. Bataryası tamamen doluyken kaç dakika kullanabiliyoruz? Aldığım sitede 12 dakika yazıyor ama kutunun üzerinde 9 dakika yazıyor. Yani şunu söyleyebiliriz. Ortalama bize 10 dakikalık bir kullanım sağlıyor.
2.1 kilopascal çekim gücüne sahip. Yani kağıt üzerinde Sinbo'ya göre daha güçsüz gözüküyor. Şimdi bir çalıştırayım bakayım, sesini duyun. Sinbo'ya göre daha sessiz, 70 desibellik bir sese sahip. Bu arada süpürgenin çalışması için basılı tutmanız gerekiyor. Parmağınızı çektiğinizde duruyor, onu da belirteyim. Evet, gelelim son süpürgemize. Yıldızı sona bıraktım. Xiaomi Vacuum Cleaner, fiyatı 370 lira. Şimdi bunun da kutusunu açalım bakalım. Bundan neler çıkacak. Evet, kutunun içinden süpürgenin kendisi. Şöyle göstereyim. Type-C şarj kablosu, şarj adaptörü, uzatma ucu ve uzatma ucunun ucuna takılan fırçalı bir uç bulunuyor. Şimdi süpürgeyi size şöyle yakından bir göstereyim. Ön tarafını da göstereyim. Ebatı diğerlerine göre daha küçük. Alt tarafında Type-C şarj girişi bulunuyor. Üst tarafında açıp kapatma düğmesi ve toz haznesini açmak için bir tuş bulunuyor. Burası normalde kilitli. Bu şekilde kilitli hali. Şurada turuncu gözüktüğünde açık hali. Bu düğmeye bastığınızda toz haznesi açılıyor ve rahatlıkla içindeki pisliği bu şekilde boşaltabiliyorsunuz. Burada bir kilit ve açık kilit işareti var. O da filtresini temizleyebilmek için bir alan mevcut burada. Bunu açık kilit işaretine getirdiğinizde bu kısım buradan ayrılıyor. Şu motorun olduğu bölüm. Filtresini de buradan rahatlıkla çıkartıp temizleyebiliyorsunuz. Hatta bu kısım da buradan ayrılıyor. Onu da göstereyim. Bu şekilde filtreyi de temizleyebiliyorsunuz. Hepsi birbirine geçmeli. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Evet, tüm süpürgelere yakından baktık. Şimdi bir de emiş güçlerini test edelim. Teste başlamadan önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Beni Instagram'dan budakcn adresinden takip edebilirsiniz. Evet, en keyifli kısma geldik. Emiş gücü testi yapacağım. Elimizdeki malzemeleri sayıyorum. Tuz, pirinç ve kuru fasulye. Bir de testi daha da zorlaştırmak için mutfak terazisi kullanacağım. Bakalım bu emiş gücüyle bunları yerinden oynatabilecek mi bu süpürgeler? Bunu da görmüş olacağız. Şimdi ilk olarak Sinbo ile teste başlayalım. Bakalım tuzu nasıl çekiyor. Gördüğünüz gibi tuzda hiçbir sıkıntı yok. Gayet iyi çekiyor. Şimdi bir de pirinci deneyelim bakalım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Ben Sinbo'dan bu performansı beklemiyordum açıkçası. Gayet iyiymiş. Onu da görmüş olduk. Şimdi testi daha da zorlaştırıyorum kuru fasulyeyle.
Bunu arabanızdaki minik taşlar gibi düşünebilirsiniz bu kuru fasulyeleri ama gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan çekiyor. Şimdi testin zor aşaması, bakalım bunu yerinden kaldırabilecek mi? Yani biraz oynatıyor ama tutamıyor. Buna gücü yetmiyor. Evet, sıradaki süpürgemiz Black Decker. Bakalım bunun performansı nasıl olacak? Tuzla başlıyorum. Gayet gördüğünüz gibi tuzu rahatlıkla çekiyor. Şimdi pirinci deniyorum. Pirinçte de hiçbir sıkıntı yok. Kuru fasulyeyi deniyorum şimdi. Kuru fasulyede problem yok. Şimdi zor olan kısmı deniyorum. Yani bu da bir şey değil mi? Sinbo'dan daha iyi aslında. Daha güçsüz gibi gözüküyor kağıt üzerinde ama bayağı teraziyi oynatıyor yerinden. Bu terazi de bu arada 100-150 gram ağırlığındadır. Onu söyleyeyim. Bakalım bu atom karıncanın gücü nasılmış? Şimdi test edip göreceğiz. İlk olarak düşük güç modunda deneyeceğim bakalım. Nasıl çekiyor? Düşük güçte bile rahatlıkla çekiyor tuzu. Pirince bakıyorum. O da aynı şekilde. Yani düşük güç modunda bile gördüğünüz gibi kuru fasulyeyi, pirinci çekebiliyor. Yani bunu arabanızdaki bir taş gibi düşünebilirsiniz. Rahatlıkla çekiyor. Şimdi tam güç modunu alıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, yalayıp yutuyor resmen. Şimdi zor olan testi yapalım bakalım bundan olacak. Evet, gördüğünüz gibi mutfak terazisini rahat bir şekilde kaldırıyor. Bir daha deniyorum. Gerçekten boyuna aldanmamak lazımmış. Gayet güçlü bir süpürge. Evet, emiş gücü testini tamamlamış olduk. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama benim için gerçekten çok keyifli bir video oldu. Hepsi de fiyatına göre gerçekten iyi ürünler. Mesela 100 liralık Sinbo'dan ben böyle bir performans beklemiyordum açıkçası. Malzeme kalitesine iyi demiştim ama çekim gücü de gördüğünüz gibi gayet iyiydi. Black Decker kağıt üzerinde Sinbo'dan daha güçsüz gözüküyordu ama gayet bunun da çekim gücü zaten malzeme kalitesine diyecek bir şey yok. Bunun tek dezavantajı 10 dakikalık bir kullanım sunuyor olması. Beni en çok şaşırtan Xiaomi oldu. Pet şişe kadar boyuyla Gerçekten her şeyi yalayıp yutuyor resmen, onu söyleyebilirim. Ve 100-150 gram ağırlığındaki bir mutfak terazisini kaldırabiliyor. Hem de 30 dakikalık bir kullanım sunuyor bize. Gerçekten fiyatını sonuna kadar hak eden bir ürün, onu söyleyebilirim. Bütçenize göre üçünden birini tercih edebilirsiniz. Gerçekten sıkıntısız, problemsiz ürünler. Evet, bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.